Battım ama bir şey olmaz. Aa, bir dakika bir dakika bir şey oldu. Bari şunları da şuraya.
Allah.
Arkadaşlar duydunuz mu bilmiyorum ama özür dilerim yani. Fanlarımı duydunuz mu bilmiyorum. Ama Zümra ikide bir şey diyorum gülüyor. Bir şey diyorum gülüyor. Ya Zümra tamam ya. Şimdi ben havuza girmek istiyorum. Hadi girelim artık. Tamam birazdan. Fanlarım duydunuz mu bilmiyorum ama. Ama Zümra yetti ama bu sefer.
Bilerek yapmıyorum ki.
Fanlarım bak duydunuz mu bilmiyorum ama Zümra ikide bir gülüyor. Ben bir şey demiyorum. Gülüyor yani. Söyleyemiyorum Zümra senin yüzünden.
Tamam hadi oyna.
Neyse. Ben artık şeye girmek istiyorum ya, neydi? Havuza mı? Hı? Havuza girelim artık. <laughs> Havuza girelim artık. Tamam hadi gidelim girelim. Kankalarımı, kankalarımı söylememiz lazım ya. Daha onlar hazırlamamıştır belki. Ne bekliyorsun? Ee, tamam sen git bak. Ben uyuyacağım biraz. Allah'ım ya Rabbim ya. Bari üstüme bir şey giyineyim ya. Uyusam mı acaba ya? Uyuyacağım ya bence. Ay, uyusam mı acaba ya? Çok uykum var. Neyse ben de uyuyayım.
Hadi aşkım. Ha, a, kart. Hemen kart alalım. Heh, geldik. Hemen okutalım. Ay okutamadım. Okudu. Şimdi. Tamam bırakalım. Ay. Anahtarımı üstünde bunu bırakabilirsem. Ha, bunu yanıma alayım. Tamam gel hadi ya. Aa, <clears throat> buranın manzarası hoş. Ha, merhaba Güneş. O burna bak. Maşallah var. <laughs> ne, ne diyorsun sen ya? Ne mi diyorum? Maşallah var diyorum güneş. <laughs> Valla burnu gözü aynı oynuyor. <laughs> Arkadaşlar pardon.
Ay, ne ya?
Yanlış odaya gelmişiz galiba arkadaşlar. Bir saniye.
Ya doğru doğru.
Bir saniye o zaman.
Ya Zümra öyle.
Hadi ya bavulları da yerleştirelim artık. Ve şu kartı bir ilk önce de görsün. Oynamak çok zor. Şu an ben de oynadım şöyle. Tamam. Hemen şu eşyam. Git şuradan. Al şu bavulunu da sonra sen e, iki sene sonra dizersin. Ben dizeceğim.
Ay bu telefonu nereye koysam buraya koyayım. Tamam, okey. Ay suluğun vatanın içindeki.
Hazırlar gelir.
Of, yoruldum vallahi dizerken. E, pardon da bunları dizerken mi yoruldun? Peki pardon da sen bunları değil de bunları dizerken mi yoruldun? <clears throat> Bak seni kavga etmek istemiyorum Çınar. Aynı şey işte ya, boş ver. Ab. Kim arıyor be?
Arkadaşlar zil çalıyor bu arada.
Yaren Duru arıyor.
Alo kanka.
Efendim, efendim kanka.
Ha- havuza gelsene ya. Biraz dolaşalım. E işte yüzelim ya.
Aa kanka ya. Ben e, mayamı unutmuşum da sen...
Kanka biliyor musun bugün sana bir şey hediye edeceğim.
E, nereden?
Ay pardon aldım aldım.
Ha.
Hı hı.
Tamam. Söyle bakalım kız.
Yok havuzda görürsün ha.
Mozart mı? Ne?
Söylemeyeceğim kanka ya.
Gözlük mü?
Hayır havuzda görürsün.
Tamam çok heyecanlandım şu anda.
Ay tamam. Allah Allah.
Kim o?
Afra aradı. Havuza gidelim mi? Hadi gidelim. Ben de havuza gitmek istiyorum diyorum sana bir saattir. Üf, neyse ya. Yorgunum yorgun. Neyse ben ilk boyamı gideceğim. Tamam. Dur, dur. Yok. Sanırım. Neyse şunu da çıkardım. Gel. Ay. Üf. Koktu koktu. Neyse üf, umurumda değil. Gencim ben daha nasıl koktu. Neyse. Neyse hadi ben de giyineyim. Bu da kankama. Şöyle poşet yok mu ya? Şu dolapta. Heh, poşet. Tamam. Şöyle. Heh. Bunu da kankiminkini koyacağım. Orada belki üstümü değiştiririm diye. Hmm, hava sıcak bunu alayım. Belki soğur diye de. Yok bunu niye alayım ya? Bunu da almayayım ya. Havuza gireceğiz. Gözü takacağım ben. Neyse su matarası alayım. Aşkıma da. Ay Mete'ye de kendime de. Daha sevgili bile olm. Ha sevgili olduk. Telefonlar tabii ki de gerekli. Ya birisi ararsa. <clears throat> Mayosunu giymiş miydi? Ha giymişti. Hadi gideyim o zaman. Arkadaşlar krem almayı unutmuş. Dur. Dur Mete bir şey unuttuk. Ne unuttun?
Ee, ah tamam tamam hatırladım. Aşkım neyi unuttun? Neydi? Ha, güneş kremini ve kremlerimizi unuttum. İkisi de aynı şey değil mi? Üf, İşte diğerini de... Tamam geliyorum. Aç, açsana şu kapıyı aşkım.
Onu sürmek havuza girerken zararlı. Dur dur.
Ay kanka. Kanka. Ay bunun anahtarını aç.
Hayır ya, yapmaz biz de hazır.
Kanka kanka.
Ay hadi bakalım. Şimdi şeyle konuştum. Ne oldu ya? Havuza gidiyorum. Ne şimdi mi? Yok neden? Tövbe. Bak ben bu benimki çantamı alıyorum. Bol çanta gibisinden. Ay tamam al. Kremler. Ee,
Ben havuza girmeyeceğim.
gireceksin. Tam giriyorum ya. Ya boşuna mı geldik tatile? Vallahi çakarım sana buradan şimdi. Alıyorum ben. Al bu senin. Sen bununla yüz ya. Senin mayonu almayı unuttuk. Ay yüzerim ne var Allah Allah. Yine kavga mı edeceğiz? O zaman sinirlendirme beni. Etmeyiz. Merak etme.
E benim popom gözükecek.
Hayır gözükmeyecek.
Burasının altı delik değil mi?
Lan mal mısın? Yüzeceğiz.
Hmm.
Tövbe. Um, tamam. Hemen kremleri alalım. Kremler nerede ya? Ah buradaydı krem. Ee, krem bundan. Tamam. Hemen. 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 Tamam. Ay. Ay. Biz bunları nasıl getirdik ya?
Ne bileyim şişirdik işte.
Tek tek getirdik ya. Ay çok yoruldum. Ay ay ay.
Kanka hadi hadi hadi.
Ya bir bekleyin ya. Hemen şunları da koyayım. Telefonlar. Ay çok daraldım ya. Hemen telefonları. Ay yeter. Bir bekleyin kanka ya. Sinirlendirdim. Benim pardon. Sinirlendim yani. O zaman şu bavulunu bırak. Ay. Şimdi ben bunu alıyorum. İlk öncelikle elime. Alınmıyor. Ee, arkadaşlar biz bir şekilde bunları götürüp geleceğiz. Ah, hadi. Zor zor. Arkadaşlar bu arada onlar e, şey işte e,
Ay dayanamayacağım valla. Heh, sonunda.
Dur bir saniye. Arkadaşlar bu arada o simitleri şakacıktan onlar götürmüşler. Çünkü götüremiyorlardı. Ay tamam geldik, benim mayom kanka.
Ben getirdim kanka.
Tamam geçelim.
Ver aşkım şunu.
Hadi geçelim.
Dur bir dakika.
<laughs>
Bir dursana, ne yapıyorsun hala ya? Hı.
Hadi geldik. Ee,
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
e, kanka gelsen sen benimle. Siz erkekler burada bekleyin. Şunları da alın.
Geleyim kanka şunlardan. Ben mayoyu alayım içinden.
Mayomu alıp gelsene kankacığım.
İçinden ben alayım aşkım.
Canım kanki tokulu kulu. <laughs> Canım kanki tokulu. Gel kanka. Kanka ya gel. Krem mi sürsek ya biz önceden?
Bence de ya, dur. Ay. Dur kanka.
Kanka bu mayoda.
Sıkışıkta arkadaşlar bunlar çıkarmış. Bunlar kremini sür kere.
Hadi sürelim.
Hadi.
Oh.
Aşkım gelsene.
Bol bol sürüyorum.
Geldim.
Çınar sen de gel, tamam geliyorum.
Saçını da süreyim, bir şey olmaz.
Ay yeter. <gasps> Şuradaki kremleri de sürelim ya.
Aşkım sen sür oranı. Tamam ben şöyle süreyim burama da.
Hemen şunu açayım. Ee, oh.
Arkadaşlar yanlış anlamayın. Şuraları sürüyor. Burası açılırsa diye bu bakmıyor bu arada. Şuraları sürmek istiyor yani bacaklarını, şurayı değil, anlamayın yanlış.
Hı. Yeter. Hadi sürdük. Ee, gel ben sana göstereyim aşkım.
Aşkım sen de al. Tamam. Şu gözlüğümü alır mısın?
Aşkım gel ben sana göstereyim.
Ay kırmızı olmuşsun. Domates. Ay gözüme girdi.
Tamam.
Uf. Bak şuraya sürebilirim.
Hadi yaydırayım. Aşkım benimkini yaydır mısın?
Şöyle. Şöyle çıkaralım. Sen de benimkine. <laughs> Gel yaydıralım.
Hadi. Ne yapıyorsun ya kremli kremli? Bir şey olmaz aşkım, hadi yüzmeye gidelim artık.
Şurayı da kapatayım ben.
Erkekler siz, biz sizin de sizlerle kapışmak için e, alışverişe gidip bunlardan aldık.
Evet. Evet. Evet.
Al kankacığım.
Ya bizi yenebileceğinizi düşünüyorsunuz ya. Kanka gel ben bunu...
Ha, siz bizi yenebileceğinizi mi düşünüyorsunuz?
Biz kendi şeylerimizi diğer tarafa alıyoruz. Orası sizin tarafınız.
Allah Allah.
Ama bunlar niye pembe ya?
Bizimkiler onlar.
Allah Allah. Allah Allah. E mavi, mavi yok burada. Mavi yok burada.
Başlarım mavinize her şimdi.
Mavi bulabildik mi sanki? Mavi bulabildik mi? Tek, sadece mavi mi olması lazım? Tamam. Aldık biz.
Harbiden ya biz ya siz ye,
Çınar al şunu. Ay. Al işte. Ya. Al şunu kanka.
siz bizi yen mi, yenebileceğinizi sandınız?
Yani.
Kanka ya boşuna heveslenmesinler ya.
Evet. Evet kanka ya.
Boşuna hevesleniyorlar.
Kanka ben buna oturayım.
Ya şunlara bak ya, bir yeneriz görecekler onlar ama günlerini.
Ay. Sanki yenebilecekler de bizi. Ha, başlasın o zaman kaos.
Hadi başlasın. Hadi başlasın kaos.
Bir dakika arkadaşlar. Geliyorum. Ay. Bir dakika ben bunu diğer elime alayım.
Ben diğer elimi almam lazım.
Dı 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 dı, sanki gemiyle gidiyorlar.
Bir saniye. Bir saniye. <laughs> Arkaya.
Savaş aç. Allah.
Lan ne oluyor? Dur. Hı. Sıkalım size.
Arkadaşlar bunlar eğlenir burada.